Merhaba. Öneriyorum serimizde bugün lehim sehpamızı inceliyoruz. Bu sehpayı ben yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve çok memnunum. Çok kaliteli. N11'den Paycell aracılığıyla çok uygun bir fiyata almıştım çok önceleri. Evet, parçalarına şöyle bakalım. Bir tane lehim koymak için şöyle bir demirimiz var ve bu şekilde lehimimizi tutuyor. Daha kalın olan lehim makinalarını, havyaları da buraya koyabiliyoruz. Aynı zamanda üzerinde bir tane ışığı olan, şurada pil takabildiğimiz 3 adet ince kalem pil takabildiğimiz bir ışığı var. Aynı zamanda bu parçası buradan çıkarılabiliyor. Şunu sabitlediğinizde başka yerde de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Işığı bu şekilde, iki tane led var burada. Diğer parçasına bakalım. İki tane krokodil uç var. Şunlardan. Bunlar yine buradan çıkartılabiliyor. Yüksekliği ayarlanabiliyor istediğiniz gibi. Dikkat etmeniz gereken tek şey şunu ters takmamak. Bakın ben ters taktım ve lehim ısındığında şu yayı, şu demiri ısıttığı için burada temas oldu ve eridi. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Bunu bu şekilde takacaksınız ki tekrar bu tarz bir şeyle karşılaşmayın. Aynı zamanda şuradan yine boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Mesela uzun geliyorsa kısaltabiliyorsunuz şu şekilde. Şu şekilde mesela uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Yine herhangi bir kart bağlamak için veya lehim yaparken birisinin o lehim yaptığınız teli tutması gerekiyor. Burada yine tutturabiliyorsunuz krokodiller sayesinde. Şöyle göstereyim, mesela bunu buraya tutturalım bu şekilde. Çok rahat size çalışma fırsatı sunuyor. Size tavsiye edebileceğim ürünler arasında en güzel araştırıp aldığım ve memnun kaldığım bu ürün var. Diğer lehim sehpalarında mesela sadece şu ikisi yok, sadece demiri var vesaire. Ya da ışığı yok, büyüteci yok. Bunlar güzel özellikler. Fiyat performans olarak ben bunu size öneriyorum. Demir olması, kaliteli olması ve fiyatının uygun olması başlıca güzel özelliklerinden. Yine bunu buraya sabitlediğimizde şu şekilde yukarıya kaldırıp indirebiliyoruz ve her türlü işimizi halledebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.